Dostlar merhaba. Doğru haber yazma yöntem ve teknikleri dersimize devam ediyorum. Haber yazımından bahsetmiştik. Dikkat edilmesi gereken kurallardan bahsetmiştik. Şimdi bunlara şöyle bir ekleme yapalım. Haber yazımını diğer yazım tekniklerinden ayıran bazı özellikler var. Bunları 6 temel özellikle birleştirecek, daha doğrusu toplayacak olursak tazelik, doğruluk, tarafsızlık, dengeli olmak, öz ve açık olmak olarak özetleyebiliriz. Taze haberin farklı medyalarda farklı anlamları olabilir. Hiçbir şey dünkü haber kadar eski değildir. Tekrar ediyorum, hiçbir şey dünkü haber kadar eski değildir deyişi günlük gazeteler, radyo ve televizyonlar için de geçerlidir. Günlük habercilikte her yeni gün bir başka yeni habere başlangıçtır. Oysa bir haftalık veya aylık dergide çalışıyorsak dün olan bir olay bizim için hala önemlidir ve habere dönüştürülebilir. Bir hafta veya 10 gün önce olmuş bir olay gazetecilik pratiğinde genellikle eski haber veya bayat haber olarak nitelendirilebilir. İşte bu tür olaylar günlük haber rutini yanında öykümsü haberler için kaynak teşkil edecektir. Yani bir dergici olduğunuzda, dergide çalıştığınızda taze haber yapamazsınız. Çünkü o ay içinde yaptığınız bir haber, yani bir ay sonra ay başında ya da ne zaman çıkacaksa periyotu, o zaman çıkacak sayıda vardır. Bu yüzden kullandığınız dilde günlük dil değil, daha geniş, işte geleceği de öngören unsurların olması gerekiyor ki bayat haber vermiş olmayın. Çünkü siz orada günlük habercilik yapmıyorsunuz. Temiz bir dil, temiz bir haberdir. Dolayısıyla gazeteci kullandığı dile hakim olmalıdır. İmla hatalarına dikkat etmelidir dediğimiz gibi. Yapılan araştırmalar anlaşılır haberlerin arkadaşlar %75'inin 20 kelimeyle, %17'sinin ise 40 kelimeyle anlatılan haberler olduğunu ortaya koymaktadır. Hani bir önceki dersimizde demiştik ya, insanları fazla bilgiye bölmeyin arkadaşlar, makale yazmıyoruz, tez yazmıyoruz. Yani biz haber yazıyoruz. Yani hadi dergide, gazetede bir parça daha fazlasını verelim ama aman diyeyim, televizyonda, radyoda bir haber yazıyorsak dikkatli olalım. Yeni medya kanalında yazıyorsak tabii o anlamda daha başarılı, daha rahat olacağız. Çünkü orada işte internette biraz daha yer sorunumuz yok ama anlaşılabilir olmak adına buradaki istatistikte de anlatıldığı gibi araştırmalar ne diyor? %75'inin 20 kelimeyle, %17'sinin de 40 kelimeyle anlatılan haberler olduğu anlaşılır haberlerin ifade ediliyor. Lise öğrencilerinin bir olayı ortalama 40-50 kelimeyle anlattıkları düşünülürse, kamuoyunu aydınlatma, bilgilendirme, uyarma görevi gören biz gazetecilerin okunmak ya da izlenmek için hep kısa anlatım taktikleri kullanılması gerektiğini unutmayalım.
Zaten bu bir önceki dersimde dini mezhepler, bölgesel hassasiyetlerden bahsetmiştim. Tekrar girmeyeceğim o konuya. Haber yazarken gereksiz tekrarlardan da sakının arkadaşlar. Hayat tekrarları için çok kısadır okur ya da izleyicinin de tekrar tekrar verilen aynı bilgilerle kaybedecek zamanı olmadığını asla unutmayın. Yani süreyi dolduracağız diye bazen olur böyle işte döner dolaşır aynı görüntü, döner dolaşır. Yani o 40 saniyede anlatılacak bir televizyon haberi olur size 3 dakika 5 dakika, yani ya haber bulamamıştır oradaki arkadaş, süreyi doldurmak için yapmıştır. Yani en azından ben de belki mutfağını bildiğim için böyle bir izlenim oluşturuyor. Hani işi bilmeyen birinde ne hissettiriyor bilmiyorum ama işin mutfağından gelen biri direkt bunu anlıyor ve çok rahatsız ediyor. Aynı görüntünün 78 defa tekrar edilmesi gerçekten çok da hoş olmuyor. Haliyle o görüntü de boş dönmüyor. Üstüne bir metin okunması gerekiyor, bir perfore olması gerekiyor ya da DSF olması gerekiyor. Bu da çok sıkıcı oluyor. Aman diyeyim, dikkat edelim, gerekiyorsa daha fazla haber üretelim. Bu seferki dersim biraz kısa. Bir sonraki derste tekrar birlikte olmak dileğiyle.